Şartlı ceza indirimi bizim teklifimizde diyor. Adam öldürme suçları TCK 81 ve 82. madde, terör suçları, devletin güvenliğine karşı işlenen suçlar, cinsel saldırı suçları, Atatürk aleyhine işlenen suçlar istisna edilmiştir. Birçok kez kanun istisnalarını izah etmemize rağmen bu konuda bilgi eksikliği olduğu görülüyor demiş Fethi Öz. Bu enimiz ve çok açık ve net bir şekilde şunu söylüyor. Aynı mesaj bana da geldi an itibariyle. Genel Başkanımızın buyurduğu gibi kanun teklifinin yasalaşmasını bekliyoruz. Ve kamuoyundaki yanlış yönlendirmelere de karşı lütfen bu mesajımı okumanı istirham ediyorum demiş. Hürmetlerimizi arz ediyor. Bakın sadece çok kısa Fethi Bey'in mesajına bakarken dikkat ettim. Twitter'dan şu an yüzlerce mesaj geldi. Yani bunu iyi gösteriyor. Olağanüstü bir bekler araya yaraya. Bu çok tehlikeli bir şey. Ya beklenti olması oldu. Bader oluşur ayağı seçim gibi şu an bir seçim ortamı yok ama hangi haber kanalı açsanız seçim konuşunuz. Şimdi bu da bu yayınları cezaevindeki insanlar da izliyor. İzliyorlar. Ben mesela hatta böyle konuştuğum için çok tepki yapıyorum sosyal medyada. Evet. Şunları var hani neden böyle bir şey. Hayır şimdi bana da yağıyor. Yani biz yani kelimeleri özenle insan yapıyoruz. Onlar yaylaymış ki bu yani bu yol bu konudan elde ya malum Türk'ten çıktı maalesef. Evet. Şida var. O da bu konuyla ilgili, bu erken yaşta evlilik meselesiyle ilgili ceza Profesörü Doktor Adem Sözer Deutsche Welle bir yaptığı bir değerlendirme diyor ki çocukları cinsel istismar suçundan cezaevinde bulunanları mağdurla evlendirerek cezasız bırakmak isteyenleri bu konuyu sürekli gündemde tuttuğunu savunuyor. Var, o eskiden vardı. Tecavüzcüyle evlendirme uygulaması Türk 5'te yeni Türk Ceza Kanunu'yla kaldırılmasına rağmen belli kesimlerde bir zihniyet olarak maalesef duruyor. Toplumda tecavüzcüyle evlendirmeye karşı büyük tepki olduğu için özellikle siyasette bu açıkça ifade ediliyor ama başka soruların arkasına gizlenerek yine geri getirilmek istiyor. Bu çok hassas ve çok tehlikeli bir söylem. Adem Hoca benim de hocamdı. Biz 3 sene önce de bunu yaşadık. Biz asla ve kat'a geri dönüşün demiyoruz. Biz asla ve kat'a filmlerin dizilerini çektiler, dizilerini yaktılar Fatma suçu ne? Bizim kastımız o değil. Bizim kastımız spesifik olarak bu tür dosyalarda ceza alındıysa bir takım denetim mekanizmaları kurulsun. Bu deli çok basit. Çok basit ya. Hiçbir şey bana bırak eşyalar oraya mi? Ay ya mahallesine vurduklarına girer, komşusunu sorarsın. Her kadın koca severim. Babalarından çocukları biz. Sen kimsin atıyorsun sekizim adam dedi kadın dışarıda ama. Yani bu adı bunu sandı vurgu diyor ama bakın bizim kastımız bu değil. İzliyoruz ki asla ve katla tecavüzcüyle evlendirme değil. Benim kastım 379 ayna var yap bin atom dernek konmuşlar bana yazıyorlar. Bize kimse bakmıyor diyor. Kadın kötüye orada tutmuyor bir tanesi. Anlatıyor acı şeyle. Evet. 3 tane 4 tane evladı var. Yani devlet bunu yapamayacak kadar aciz bir mekanizma değil ama bir daha söylüyor.
Bırakın bunu Fethi Yıldız'ı tek kişi, bırakın iki tane adama ya bunların gücü nereye kadar? Daha ne kadar mücadele edecekler? Yalnızlaştırıyoruz. Hukukçularımızı, vekillerimizi yalnızlaştırıyoruz. Biz burada kelimeleri söylerken burada binlerce ya hakaret alıyoruz. Hadise bu değil, hadise bu kanayan bir yara. Biz ya bu kanayan yere kafamızı çevireceğiz, gözümü yumacağız. Bu yara kanamaya devam edecek ya da bunu çözeceğiz. Bir milat oluşturmak bu kadar mı zor ne mi takip et? Ne kadar 23 bin şu çocuk evlilik varmış TÜİK verilerine göre 23.900 doğrudur. Daha ötesini hatırlıyorsanız burada bir durumları konuştuk. Çünkü bu şekilde hastanelerde gizlice bunlarla ilgili vali tabii ki bilmeyen 15 yaşının altında evde biraz hoşu bir olay yaptı. Evde doğumlar anlatırlar. Evde doğumlar işte öyle ki kanayan bir yarası. Ahmet Akif Bey. Ondan sonra da biz diyoruz ki şu anda ben Cem kardeşime gösterdim. Bir OECD listesinde kadına şiddette dünyadaki Avrupa ülkeleri diyor OECD rakamlarındaki en yüksek ülke Türkiye. Böyle bir şey olmalı yani adını elinde yakın her gün her saat Haber kanalı yani var. Cennet istediği yasaya çıkarsınız bu da yani en yüksek ülke Türkiye Cumhuriyeti'nin 7 bin tane hakimi savcısı 350 bin taşı özel tutumu. Son yıllarda baktı o yüzden de ve ateş yaşları düzenleme yapıldı İstanbul Sokak'ta dolayısıyla ne arıyorum mevada ya ben badım. Hadise çok affedersiniz hadise düzenlemeyle değil. Hadise bizim beyinlerin adı yapmıyor şöyle şöyle oluyor çünkü mesela bu olay bir uzaklaştırma kararı çok kolay verildiğinde önce agresifleşiyor hayır şöyle vuruyor bakın 300 bin ayar deyip ben bunun eğitimi öğrendim 300 bin 6200 sanlı sayılı yasaya göre verilen karar var. Bu kararlar elbette ki verilecek. Delisi veriliyor. Bakın ben buna karşıyım. Delisiz valla uzaklaştırma kararı olmaması lazım. Kadın mazur yumade ediyor. İstimar diyor ama çağırıyor bakın. Devletin savcısı hakim karar veriyor aile mahkemeleri. Ya ihbar ediyor, kolluk çağırıyor. Diyor ki ya bu kadını 50 metre yaklaşıncasına adam bundan naza gelip gidip karıyı mı kesiyor? Hayır neyi? Adamı zaten bilinçaltında ona mandalist bir şekilde eza vermek, bu indirmek ne? Canlı yayında boğazını kesiyor. Ama bu yazar düzenleme zindisi veriyor. Bizim öyle de meselesi de şu. 18 yaşının altındakine çocuk diyeceğiz biz. Onun olur bu sebeple de kadınla erkeğin medeni hayat içerisinde eşit olduğunu kabul edeceğiz ki bu çocukluktan gelen, aileden gelen eğitim ne oluyor? Siz erkek çocuğunu yükseltirken kadın çocuğunu kapatırsanız anlatayla toplumsal anlamda çok gittiğimiz yer almıştı burası oluyor. Çok az vaktim kaldı. Birer cümle istiyorum. KHK'larla ilgili Sayın Fethi Yıldız'la görüşmenizde sordunuz mu? Böyle bir af beklentisi var. Tabii bu konuda bir net Güncel konu bu olduğu için KHK'larla ilgili herhangi bir şey görüşmedik kendisiyle. Yani ben kendisine soru olarak iletmedim ama şu var. Ve daha önceki konuşmalarımızda KHK'ların bir af ihtiyacı yok. Yani KHK'lar diyor, ben bu yayalar var da yapılır henüz okbarda düzende ya hoca şu andaki KHK siz lakı tam da yani ben bunu soydaki anıfa da ihtiyacı yok. Bir şeyin yaz ihtiyacı yok. Sizin bu yazınızdaki şey anlatın. Ve bu çok güzel. Geldi size yazıyor. Öyle istes bunun nomine yani karıştırmayalım. Getinde. Ah bir yer ceza indirelim alırız burun değil yani. Bir kere her şeyden önce neden kaynaklanıyor biliyorsunuz. Olağanüstü bir öyle öğrendi idari grubun anayasa burada Mehmet Ayk ve olağanüstü hal döneminde yapılan düzenlemeler sadece olağanüstü hal dönemiyle sınırlıdır. Olağanüstü hal bittikten sonra bu düzenlemeler kendinden yürürlükten kalkar. Biz hala anayasanın ve Anayasa Mahkemesi'nin bu yorumlarına ve uygulamasına rağmen biz hala olağanüstü haldeymiş gibi bunları uygulamaya devam ediyoruz. Hele hele yani KHK konusunda pek çok şey var. Bir cümle devlet suçluyu da suçluyu da mağduru da sizin yazınızda olduğu gibi ayırt etmekte, tefrik etmekte mükelleftir. Mor Bey'in mağdurları benim müvekkillerim, arkadaşlarım, can dostlarım var. Şu an mahkeme başkanlığı, emniyet müdürlüğü yapıyorlar. Nasıl onları tefrik edip bu devlet tekrar vazifelerine, bu af değildir aslında. Aslında ucudur. Ki hatası varsa bunu yerine getiriyorsa mağduru ayırt etmekle mükelleftir, bu vebaldir. Hukuk devleti olmanın gereği de budur ama bu cümlemizde asla şuna evrilmesin. Eğer FETÖ'ye gerçekten doğrudan doğruya bağlantılı olanlar ve haklarında kararlar alınanlar bu söylediklerimizde elbette müstesnadır. Çünkü söylediğimiz her kelimeden ötürü çok farklı noktalara çekiliyor. Yazık da ben yazıda bir şu pozisyonu yaşamış birisinden de tezece seziyor dile sizin yazınızla mamanı bir leytlezler terör örgütü üyeleri ve asfi kolu ya da buna da ait olmuş terör örgütünün raizlerinin aynen aynen aylar derceti devre derek ademe dair bir derse değerler her zaman o söz 18 yaşındadır. Suçluyu ve suçlunu da mağduru da ayırt etmeyi bilmelidir. Bu da devletin büyüklüğüyle erdemidir. Bizim devletimizden beklentimiz budur. Yani şu var mesela 103 var. Hani konuşurken hep tedirgin oluyoruz. Niye? Ya kişi 14 yaşında bir bayan oluyor, evleniyor, kız çocuk gelecektim oraya. Bakın çok hassas. Ben bunu sorun var mesela. Ama evvela karısı kocasından var. Adi değil çocuk ya benim askerim var zaten. 3 tane çocuğu var. Çocuk berber. 8 yıl cezaevinde, karısı dışarıda, bakanı yok, edeni yok. Ben diyor kocamı seviyorum ya, bana bıraksınlar kadar mahkumu. Ya biz bunu dekanlarda soruyoruz, 14 yaşında kızın evlenmesini mi sanıyorsunuz? Değil.
Ama bu olmuş 14 yaşında kız evlenmiş yaptı da ayarı ara sıra bak bu kadar bak cumhur araba elise roşta bir onu gözle öyle derler bunu bizim 3 sene önce anlattık okçular olarak ya yemediğimiz dayak kalmadı. Toplumsal da baskı oldu. Şimdi uyuşturucuyla ilgili kısım da böyle. Yani doğrudan uyuşturucu iman edenler tacirleri çıksın asla kapta kella ya ben Yeşilay'da ya aynı gelişme yok yok. Hayır çevre tahir aynı elinde adam evlerden şu an var. Karısı adamı diyor. Geri devrem düşen gene aynı noktaya geliyoruz. Diyorlar ki ya nasıl ayırdı çok kolay. Yani heyet kurarsınız lider tek tek bakar mağdur olaka. Mağduru kim 14 yaşında kız? Ya senin kocan 8 yıldır cezaevinde ne diyorsun? Ya 3 çocuğumla ben açım bırakın elimi erkeğimi dese siz artık bunun cezaevinde mi tutacaksınız? Ama yasa tutuyor. Adli Ceza Mahkemesi Başkanı elimiz kolumuz bağlı 18'ini veriyoruz diyor. İstinaf bozar deriz diye istinaf oluyor. Yargıtay zaten diyor istinafla yerel mahkeme dava atıyor. Kesinleşmiş karar. Adam içeride çürüyor, kadın dışarıda çocuğuna kalıyor. Bu çok büyük bir sorun mesela. Böyle çok fazla olay yüzüyor. Bir şey ve aile ve sadece bana yazan Twitter'dan ben isim isim biliyorum yani ama bu düzenlemin içine getiremedik. Buradan diğer ağlayabilir Mr. Robert. Gel. Şimdi biz Cem kardeşim de ben de buradan bir vakayı anlatıyoruz. Yani ortada bir taslak var, onu anlatıyoruz. Ben kişisel olarak şöyle düşünüyorum. Biz Türkiye'de ne imar affı, ne çevre affı ve bilmem ne değil hiçbir af konuşulmamalı. Gerçek hukuk devletlerinde af 50 yılda bir çıkar ya da Japonya'daki gibi imparator gelir 30 yılda 40 yılda bir değişiyor. Bir kereye mahsus diye çıkar. Bu af da bu böyle olur ki olur. Bu olmazsa İmar affından dolayı işte İstanbul'un zaten deprem şeyini görüyoruz hep birlikte. Evlerin nasıl yapıldığına. Herkes diyor ki nasıl ben buraya da eklenti yapayım, bir af çıkacak, af olacak. Devlet böyle olmamalı. Öngörülebilir devletten bahsediyoruz. Yani öngörücü bir kişisel kanaatim ise ve özellikle bu suçlarla ilgili gerçekten büyük vaka, yargılamada biz çok rastladık buna. 14 yaşında 15 yaşında bir devlet bir karar verecek Mehmet Akif. Çocuk sözleşmesine göre, uluslararası çocuk sözleşmesine göre 18 yaşın altında herkes çocuk. Uluslararası hukukta böyle de biz bunu kabul etmişiz. Anayasanın 90. maddesine göre de uluslararası sözleşmeler kanunlardan önce uygulanır. Ama ceza kanunu onlara şöyle o ama uluslararası sözleşmeye aykırı olarak bir medeni kanununda 16 yaşındaki çocuğu ailesinin rızasıyla 16 yaşındaki mahkeme kararıyla 17 yaşındaki ailesinin rızasıyla evlendiriyorum. Şimdi bu olursa bütün saçma zaten aslında 15 yaş ayrı, 5 yaş ayrımı var. Şimdi 18 yaşın altındaki çocuk değil, hiçbirisinin evliliğine izin vermemek zorundayız. Yani erkek ya da kız 18 yaşın altındaki çocuktur. Şimdi zaten sıkıntı şuradan duruyor. 14 yaşında evlendiğiniz biriyle siz cinsel ilişki kurabiliyorsunuz. Kimisi ona legaller bu şekilde kurar, kimisi tecavüz eder. Toplum ona çocuk gözüyle bakabilmesi için 18 yaşın altındaki de çocuk dememiz lazım. Doğru. Başka türlü olmaz. Bana göre kişisel kanaat bu uyuşturucu suçları bunlara dahil olmamalı.
Ben kişisel kanaatim yani baktığımızda hani burada vaka var, MHP'nin taslağı var, AK Parti'nin bakış açısı var. Kişisel olarak ben öyle. Neyi yapmak lazım? Bir, her şeyden önce uygulamayı düzeltmek lazım. Size anlattığım gibi müddetnameler, cezaevine giriş çıkış işlemleri, cezaevindeki koşullar, bakın kana alıyor cezaevleri. Gardiyanları kana alıyor, cezaevleri müdürleri kana alıyor, infaz savcıları kana alıyor, infaz yargıçları kana alıyor. Bu kadar büyük bir şeyden bahsediyoruz. Demin bahsettiğim şeyde bakın 290 bin kişi cezaevinde. Şu anki miktar yani yatacak yer sayısı 211 bin cezaevi kapasitesi. Ancak bu ranzalar ikili usul yaptığı için 211 bin. Aslında Türkiye'nin 150-160 bin civarında yatacak öyle olan şey işi diyorum. Kız sözü bu konuyla ilgili de şu bahsettiğimiz mesele şimdi önce Sayın Fethi Yıldız, MHP Genel Başkan Yardımcısı bir mesaj göndermiş.